Dünya borsaları yeni zirveler yapmaya devam ediyor. Ekonominin açılması ve ek mali paket beklentisi ana yatırım teması olmayı sürdürüyor. Enerji, banka, havayolları yüzde iki yüzde üç civarı yükselişle en çok değer kazanan sektörler. Tahvil faizlerindeki yükseliş piyasanın keyfini kaçırmıyor. otuz yıllık Amerika tahvillerinin yüzde ikiyi test etmesine rağmen dolar üç gündür geriliyor. Yatırım yapılabilir seviyesinin altındaki şirket tahvil faizleri tarihinde ilk kez yüzde dört seviyesinin altına geriledi. Borsa İstanbul dünyanın gerisinde kalsa da yükselişini sürdürüyor. Oynaklığın yüksek olduğu haftanın ilk gününde Cumhurbaşkanı'nın konuşması sonrası son iki saatte gelen alışlarla endeks yükseldi. Kanal İstanbul beklentisiyle Emlak G Y O, Akcansa hisselerinde yüzde ona yakın yükseliş dikkat çekiciydi. Çimento, demir çelik, beyaz eşya ve otomotiv hisseleri de ekonominin canlanacağı beklentisiyle değer kazandı. Buna karşın perakende ve gıda hisselerindeki satışlar dikkat çekiciydi. Amerika ve Avrupa vadelileri Borsa İstanbul'da yükselişin devam edeceğine işaret ediyor. Kârı güçlü demir çelik, beyaz eşya ve otomotiv hisselerinde alışlar devam edebilir. Dünya Gazetesi'nde çıkan haber nedeniyle perakende hisselerinde satışlar devam edebilir. Migros ve Şok hisselerindeki satışları alış için fırsat olarak görürüz. Kanal İstanbul beklentisiyle Emlak G Y O hareket devam edebilir. Ancak değerleme etkisini hesaplayamadığımız için tedirginiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.